Ölümsüz ilan etmiş kendini, yemin ederim. Ha! Ne? <laughs> Ne? Ne oldu lan? otuz yedi vurdum. on bir saniye. on bir saniye çabuk çek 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 çek. Ha! Bana bak. Merhaba millet, bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi C S G O Challenge'larına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve beşinci bölüm falan olması lazım sanırsam. Bu bölümde No Crosshair, Deagle ve e, S G Challenge yapacağız. Alabilirsem. Alamıyorum daha, şey ısınmadı aynen. Şimdi No Crosshair, Deagle ve S G Challenge. Genelde sizin dediklerinizi yapıyorum ama e, Allah alamadım ya. En sevmediğim şey abi. Oha çok zor lan. Niye bana zor geldi bu kadar? Dibinden sıktım ama şey yapamadım. Ve pingim niye bu inanılmaz fazla pingim var şu an, anlamış değilim. Abi kafasının yanına gitti. Bir santim yanına gitti. Yemin ederim bir santim abartmıyorum. Gelin buraya. Çabuk buraya gelin abi. Genelde sizin dediklerinizi yapıyorum ama işte ee, sizin dediklerinizden en çok beğeni alan your şey. Acaba şöyle kullansam mı? Kullansam ama hiç bilemedim şu an. Dur bakalım. Oha ya abi, direkt Glock'la direkt H S'ydim ya. Kötü oldu. E, daha fazla challenge videosu için beğenmeyi unutmayın gençler bu arada. Eğlenceli ama be, ne bileyim. Ama hani dürbün kullansam şu an onu bilemedim. Kullanmayacağım. Kardeş. Niye çalıyorsun? Niye? Hadi. Öldü galiba o. Amacımız şimdi abi yirmi kilo ulaşmak. yirmi kilo ulaştık mı sıkıntı yok. Ama çok zor yani S G ile böyle. No scope falan. Şurada adam var. Oo güzeldi. Tamam. Ya bu arada nickimin başına pla... Of! Oo! H S'ymiş bir de. Nickimin başına plat yazıyor, görüyorsunuz. Ee, siz de böyle yapmak için gençler Steam grubumuza katılmayı unutmayın mutlaka. Lancaster'lar isimli Steam grubumuz zaten açıklama kısmında linki vardır. Oradan katılarak siz de oyun etiketinden kısmından yani nickinizi plas yapabilirsiniz. Bizim takma adımız falan diye düşündüm. Oo bayağı iyi. Ee, baktım böyle hani ne, ne koyabilirim? Büyük Hakkan'la alakalı bir şey koyacaktım ama çok hani narsistçe olur falan diye, egoistçe olur diye düşündüm. Wow. Ya abi bir tarama ya. Olur diye düşündüm, o yüzden ben de vazgeçtim. Böyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu biraz daha hani mütevazı duruyor. O yüzden. Ops. İmkansız benim onu almam. Benim onu almam imkansız. Dur şöyle. Ha, şey yapacaktım. Oraya getirip dürbünü bırakacaktım. Neyse oyna, oynamayalım daha. Daha tehlikeli şeyler yapmayalım. Bak ha tamam. Ateş ederek en azından mermi nerede durduğuna bakıyorum. Long'da adam var mı? Yok abi. Bizim adamımız orada. Tamam, sıkıntı yok. Düdüm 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 düdüm. Bu arada yeşil ekran ilginç bir şekilde hallettim. Logitech kamerasından beyaz dengesini değiştirdim. Ve daha güzel oldu sanırsam yani.
Abi. Ya direkt buraya tarıyor, anasını satayım ya. Böyle bir şey yok. Oğlum. Ben de var ya bak. Aynı adam mı? Sinir oldum çünkü. Eğer ben de crosshair olsa bitmişti yani. O, o adam bitmişti. Orada o adam öyle bitmişti abi. Başka bir şey demiyorum. Başka bir şey demek istemiyorum. Neyse biz tavuk kesmeye de... O şurada adam var. Gelecek o, gel koçum. Ya. Ah. Ah. Pompalısı var onun. Of! Güzeldi, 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 güzeldi. Hiç beklemiyordum. Kafaya getirdim tam. Anlamadım. Onu da var ya çok yakınına getirdim ya. Oh! Ne oluyor lan? İlginçti baya. Crosshair olsa vuramazdım ya. Bizim adam. Şuradan biri gelecek. Dur. Şöyle şey alalım. Tamam. Abi tam geldi, arkadan adam geldi. Böyle bir şanssızlık olamaz. Aha benim. Ya en sevdiğim şey ya. A, A side'e gelip oradan sıkmak. En, of. En sevdiğim şey. Amacımız yirmi kill demiştim sanırsam. Olacak gibi duruyor bakalım. Kaç kill'imiz var? Olur ya, yedi şu an. Yol. Yol <laughs> diye. Olmadı. Ya. Ya nasıl yemezsin? yetmiş üç yemiş ya. Beni üzen şey de bunların hepsini, bu adamların hepsini normalde çok kolay alabilmem, alabilecek olmama rağmen şu an challenge'dan dolayı alamıyor olmam. Oradan zaten burada imkansız vurmam. Şöyle şey yapalım. En azından hizasını tutturalım. Hadi. Ya. Ya çok zor ya. Çok zor. Ağlayacağım artık. Allah'ın şeyini ölüyoruz ya. Nubuna. Olsun. Üzücü ama yapacak bir şey yok. Bunu gerektiriyor challenge. Ya artık şunu Alexander, Allah'ım. beş yüz falan vurdum herhalde adama ya. Neyse asist aldık Alexander'dan. Ya sen nasıl sıkıyorsun? O sıkmamış zaten belli. O zaten sıkmamış belli. Şimdi kaldığımız yerden devam abi. Burası çok uzun. Burada uzak, buradan alamam. yediye on dört, yarım saattir yedi kilim var. Yapmam gereken yirmi ya. Yapmam gereken yirmi. Boş boş geziyorum. Dur. Benim bir önce gitmem lazım şöyle. Of! Bazen var ya yemin ederim hissediyorum ya. Bazen yemin ederim hissediyorum.
Çık lan. Scope açmaya çalıştım. Az önce Deagle'da scope açmaya <laughs> çalıştım. Allah'tan siz bunları göremiyorsunuz abi. Dur bakalım. O adam gelecek. Çekil çekil çekil. Geldi. Güzel geldi. Haydi. Ya. Pff, çok uzak ya. Oradan hiçbir şey yapamam. Aa, tara tara tara, yes. Hiç acımayacağım, tarayacağım vallahi, umurumda değil. Yani crosshair'ımız yok, bir zahmet tarayalım. Son mermi Dream. Allah çarpsın adam benden daha kötü. Yemin ederim adam baya baya kötüydü yani. Yarım saattir aynı yerden kafamı gösteriyorum. Ve bunu bilerek yapıyorum hani. Dedim ki of, çok iyiydi. Güzel E S. Crosshair'la daha mı iyiyim lan? Normalde bu kadar tutturamıyor falan. Bu aralar Deagle'da ilginç bir şekilde iyiyim. Anlamadım ben de nasıl oluyor. Hadi gel. Gel koçum. Hadi be. Tek gelin lan. Erkekseniz tek gelin oğlum. Bir dakika. Şöyle ha şey aldım. Oh! What? Şunu o ta- ondan geçiyor mu demir şeyden? Arasından geçti sanki. Öyle artık. İki mermi. The Dream kafasını yemin ederim buradan gitti. Alexander sen niye böylesin ya? Bir öl artık. Hiç mi ahiret inancı yok oğlum, bir öl artık ya. Ölümsüz ilan etmiş kendini, yemin ederim. Ha! Ne? <laughs> Ne? Ne oldu lan? Yok oldu adam. G'ye bastı herhalde. Baktı çok fena rezil olacak. Bir de ben G'ye basayım, platenden kurtulayım, yoksa bu ayıpla yaşayamam dostum, lanet olsun dedi. Ve ben de çıkardım bu sulu Deagle'ımı. Çat! Gözlerinin <laughs> iki kaşının arasına. Bakalım bakalım. Saçmalamaya devam. Wow, nice terörist. Bak çok fena B S tutacak bak. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ground şöyle. Çok fena tuttu. Mükemmel abi. Har- harika bir, mükemmel bir atlayış. beş kill almam lazım ya. Allah için lütfen. Şu an scope açsam da alamam gibi geliyor. Hadi. Ya lanet olsun sana. Allah'ım. Bir dakika. Tamam. Sonunda be. Bir de tarayacaksanız mutlaka eğilin gençler. Eğildiğiniz zaman gerçekten inanılmaz artıyor isabeti. Çok ciddi anlamda çok artıyor. Ama onun dışında berbat bir isabete sahip Deagle yani. Yürürken falan sakın taramayın.
Hops, kimse yok. Sakinleştim şu an oyun ben. Ve ben nasıl listeye giriyorum? Kapıdan belki tutar edasıyla. Sonunda. Ah! E Of! Ben hiçbir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum. O adam içeri girdi, bana sıktı. O bunny'yi ben nasıl yaptım? Oradan nasıl dönüp gelip H S attım? Hiçbir şey demiyorum. Bayağı şu an kendimi tebrik ettim abi. kırk yedi saniye yapabilecek miyiz? Yapabilecek miyiz kırk yedi saniye? kırk yedi saniye yapabilecek miyiz? O bir. Hadi! Olacaktı. Olacaktı. Aha, aha. Lütfen, lütfen. We can do it. Yapma, Allah belanı versin seni. Aha. Abi. Ya yapma, kaç vurdum ona? otuz yedi vurdum. on bir saniye. on bir saniye, çabuk çek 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 çek. Ah! Bana bak. Ah! Yapma şunu, yapma şunu, yapma şunu. Kahretsin. Yapma şunu ya. Abi ya. Allah'ım, böyle tam sıkıyordum. Nefret ettim şu an hayatımdan. Nefret ettim şu an hayatımdan. Abi çok yakındı. Neyse gençler, bence çok eğlenceli bir video oldu. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız mutlaka yorum atmayı unutmayın. Ee, yorum like atmayı unutmayın. Yeniyseniz de mutlaka kanala abone olabilirsiniz. Ee, daha fazla video görmek için benden. Sizleri çok seviyorum. Steam grubumuza da katılırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.